Metroya binerken bir sıkışıklık oldu. Evrim'le ben bindik. Anne nerede?
Gitti.
Gitti. Ruth binemedi metroya, kaldı arkamızda. Bir sonraki durakta gelecek. Yani bir sonraki durakta değil, bir sonraki trende gelecek. Biz şimdi gidiyoruz. Normal durağımıza gidelim, orada bekleyelim. Umarım buluşabiliriz. Kaldı karıcığım yollarda ya. Yıllar önce aynısını o bana yapmıştı. Sanki biraz intikam gibi oldu, rövanş mı gibi oldu ama şimdi de o bekliyor. Ben gidiyorum. Ay kızım, ne yapacağız? Anne kaçırdı treni. Şu an Zócalo durağındayız. Ee, Ruth'un bir sonraki trenle geleceğini düşünüyorum. Binemedi kalabalıktan. Önümdeki adam çok yavaş yürüyordu. En son gördüğüm Ruth bana küfür ediyordu. <laughs> Yavaş gidiyorum diye. Halbuki konunun benimle alakası yok. Elimde çocuk var ve önümde de adam var. Adam yürümüyor, ben de gidemiyordum. Neyse. Umarım akıllılık eder, direkt buraya gelir. Çünkü arada iki durak daha var. Eğer aradaki duraklarda inmez de normal geldiğimiz durağa gelirse direkt bir sonraki trenle bize ulaşabilir. Ama gidip aradaki duraklarda da inip bizi aramaya kalkarsa en az iki üç tren bekleyeceğiz demektir. Ha, hadi bakalım, inşallah anne bundadır. Bakalım Ruth bu trende mi? Özellikle indim, kapının olduğu yerde durdum ki aynı yerde biner aynı yerde inerse diye. Aha burada. <laughs> ¿Dónde está mi esposa? <laughs>
I come, yeah.
This is revenge.
For Frederick, like your ah yes, exactly.
Like eight years ago. <laughs> Happened same.
But now with every my the more important thing in my life, every and go perfect.
Of course I'm nothing, yeah.
Yeah, yeah, <laughs> yeah.
<laughs> I'm nothing. If I go, who cares?
I don't miss this, yeah, but uh, I I feel okay because going with father.
I see you was a bad word for me. <laughs>
It's not for you. I say for metro, but I came metro.
Yeah. But it's not my blame because my front man don't walking and I stay, I stuck.
Blame of metro. I say how they give poquito time like this.
Evrim?
I don't like this metro.
Yes, yeah, give signal some things.
How they giving like this very fast?
Very fast, yeah. Only two months or three, three percent.
Pinche metro.
Pinche metro. <laughs>
Dijiste que cierran bien rápido el metro. ¿Cómo es posible? Eh, eh, me da, me cae mal eso ya.
Ruth çok kızdı, çok sinirlendi. Şu an metroya ana avrat küfrediyor. Aa, şunları göstermek istiyorum. Büyük bir medeniyet Meksika ve Meksika şehri. Bakın ilk hali, bunlar Aztek'ten de önceki hali. Bütün bu gördüğünüz alan, bak şeylerin haricindeki nedir? Piramitlerin ve yapıların haricindeki bütün alanların su olduğunu düşünün. Şu an biz de burada yaşıyoruz bu arada. <coughs> Yaşadığımız yer eskiden göldü. Küçük adacıklar vardı. Küçük adacıkların üzerine de işte bu yapılar inşa edildi. Sonra zamanla sular etrafından çekildi. Yani sular kendi kendine çekilmedi muhtemelen. Önce köprüler yapıldı her birinin arasında. Daha sonra o köprülerin etrafındaki sular çekildi insanlar tarafından ve oralara yeni yapılar oluşturuldu. Ee, Aztekler yerleşti. Azteklerden sonra İspanyollar geldi, anasını sikti ortalığın. Ondan sonra da Meksika Devleti kuruldu. Bir Meksika İmparatorluğu kuruldu. Ondan sonra da Meksika Devleti kuruldu. Bak, YouTuber karım YouTube videosu yapıyor. Hey YouTuber, ¿cómo estás? <laughs> I attacked another YouTuber.
Jame, jame, ja. <laughs>
<laughs> Evet, Meksika şehrindeki üç kral etkinlikleri devam ediyor. Birkaç gündür sürekli bir kalabalık halinde. Felaket kuyruklar var. Az önce fotoğraf için uzun süre bir kuyruk bekledik. Yalnız şöyle bir sorun var. Son on beş yirmi dakikada karımı iki defa kaybettim. Hatun kısa, <laughs> bulması da kolay olmuyor. Kalabalığın içinde kaybolup gidiyor. Umarım bulabilirim. Bu yöne geldim ama burada değillermiş. Evet, yarım saatlik bir arabanın ardından karım ve kızımı buldum. Şimdi aşağı yukarı bence iki saatten fazla sürecek bir kuyruk bekliyoruz. Luna Park'a girmek için. Çocuk işte, her şeye katlanıyorsun. Ölsem hayatta beklemem ben bu sırayı normal şartlarda. Bu arada arkamda gördüğünüzde Başkanlık Sarayı. AMLO. AMLO içeride mi?
Ah, eh.
We can go for drink something with AMLO.
Belki bilmiyorum.
Gidip başkanlık kapısını çalacağım. AMLO'ya diyeceğim ki aç kapıyı ya, bir çayını kahveni içelim hocam. AMLO. AMLO'nun kahvesini içmek istiyorum ama beni kabul eder mi bilmiyorum. Camdan bakıyor musun ihtiyar? <laughs> Hadi bakalım. Başkanlık Sarayı'nın askerleri.
Bayrak da bu.
Bayrak inmeye başladı.
Evrim! Evrim! <laughs>
Siento que si no, no vamos a poder hacer nada. No voy a poder moverme. <laughs> Ekmek. Güzel ekmek.